Merhaba arkadaşlar, serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde the artikelini ele almak istiyorum. The artikeli veya the belirleyicisi şöyle baktığınız zaman çok basitmiş gibi görünse bile uygulamaya koymaya çalıştığınız zaman gerçekten zorlanacağınız artikellerden biridir. Ancak ana dili İngilizce olan bireylerin bu artikeli kullanırken yaşadıkları hissiyatı siz kendi üzerinizde hissedebilirseniz, yani kullanma ihtiyacını hissedebilirseniz, bu artikeli nereden için nasıl kullanmanız gerektiğini de netleştirebilirsiniz. Şimdi ben size bir hissiyat yaşatacağım. Öyle bir hissiyat ki the artikeline, bu belirleyiciye ihtiyaç hissedeceksiniz. Mesela ben şimdi desem ki size kapıyı aç. Karşınızdayım, 4 tane kapı var. Diyorum ki kapıyı aç. Şimdi ne hissediyorsunuz içinizde? Benim hangi kapıyı açmanızı istediğimi belirtmemi istersiniz, değil mi? Yani şu kapı, şu kapı ya da bu kapı, o kapı, yeşil kapı, mavi kapı falan şeklinde daha net, daha spesifik olmamı istersiniz. Kapıyı aç cümlesi ya da emir cümlesi çok genel bir cümle. Dolayısıyla biraz daha özel ve spesifik olmamı istersiniz. İşte böyle durumlarda tam olarak hangi kapıyı açmamı istediğinizi belirtmek için the artikeline başvurmam gerekiyor ki şu kapı bu kapı şeklinde ben kendimi ifade edebileyim. İlk başta bu hissiyatı yaşamaya bakalım. Kapıyı aç cümlesi the ihtiyacını size doğurdu şu anda. Mesela pencereyi kapat diyorum. Bu çok genel değil mi? Yani daha spesifik olmamı istiyorsunuz. Şu pencere bu pencere şeklinde daha spesifik olmamı istiyorsunuz. Yani the belirleyicisine ihtiyacınız var halihazırda. Devam edelim. Mesela masayı beğendim. Şimdi ben sizinle bir mobilyacıya giriyorum. Birlikte gidiyoruz. Girer girmez masalar var bir sürü. Masayı beğendim diyorum. Şimdi siz bana bak demez misiniz? Ya hangi masayı beğendin? Daha spesifik olur musun? Yani şöyle baktığınız zaman bu belirleyiciyi, the artikelini İngilizler, ana dili İngilizce olan bireyler mesajın daha net olmasını sağlamak için kullanıyorlar. Bahsettiğiniz mevzunun daha net bir şekilde zihinlerde oturmasını sağlamak için. Mesela kırmızı masayı beğendim dediğim zaman bu mesaj sizin zihninizde tam olarak oturdu, değil mi? İşte bu cümleyi siz İngilizce söylemeye çalıştığınız zaman I like the red table demeniz gerekiyor. The red table. Kırmızı masayı beğendim. I like red tables dersem ne olur? Ben kırmızı masaları beğenirim. Kırmızı masaları severim. Yani dünya genelinde nerede bir kırmızı masa varsa bunların hepsini kapsar. Ben kırmızı masaları severim. Bu cümleden bunu anlarsınız, değil mi? Ama kırmızı masayı beğendim dediğimde daha spesifik. Yani bir tane bir kırmızı masadan bahsettiğimi anlarsınız. İşte burada kırmızı masayı beğendim derken net, spesifik hale getiren temel belirleyici the belirleyicisidir ki birazdan örneklerle göreceğiz. İlk başta bu hissiyatı yaşayalım.
Sandalyeyi satın alacağım diyorum mobilyanın içerisinde. Hangi sandalye? Kırmızı mı, yeşil mi, mavi mi, siyah mı, eski mi, yeni mi, ağaç mı, demir mi? Yani buradaki eksiklik dinleyicinin zihninde daha net olma ihtiyacını doğuruyor değil mi? Yani dinleyici olarak sizde bir ihtiyaç var. Nedir? Sandalyeyi satın al. Tam hangi sandalye? Ya böyle bir ihtiyaç var. Bir netlik kazanmasını istiyorsunuz. İşte o isteğinizi netliğe kavuşturacak olan temel şey belirleyici the belirleyicisidir. Mesela kedi aç diyorum. 4 tane kedi var. Kedi aç ya diyorum. Hangi kedi dersiniz değil mi? 4 tane kedi olsa bile bu cümle çok genel. Biraz daha özel olması lazım ki ondan sonraki diyalog devam etsin işte. Bu kedi aç. Buna bir yemek verelim. Şimdi örneklere geçelim isterseniz. Mesela open door, yani kapıyı aç ya da kapı aç diyorum. Dünyadaki herhangi bir kapı olabilir. Daha spesifik, daha net olmamı istiyorsunuz. Mesela şu anda ben konuşuyorum ya size. Şu kapıyı aç demek istiyorum. Open the door. Tamam mı? The door. Şu kapıyı aç. Bakın Türkçe'de şu, bu belirteçlerini, bu belirleyiciyi kullanıyoruz değil mi? Yani bu kapıyı aç, o kapıyı aç şeklinde. Şimdi ben de size bir kestirme yol öğreteceğim. The belirleyici var ya, onu siz this olarak da algılayabilirsiniz. Open this door. Open this door. Bu kapıyı aç. Mesela open this orange door. Bu turuncu kapıyı aç. Veya open that de diyebilirsiniz. This yakınınızdaki şeyler için mesela this is a microphone. Bu bir mikrofon. That is a door. O bir kapı. Uzağınızdaysa that, yakınızdaysa this. Şimdi buradaki the artikelini siz eğer sevmiyorsanız onun yerine this ve that kullanabilirsiniz. Bu bir taktiktir. En azından bu belirleyicinin the artikelinin zihninizde tam oturmasını sağlamak için böyle bir yola başvurabilirsiniz. Open that door deseniz de open this door deseniz de aynı kapıya çıkıyor. Open the door demiş oluyorsunuz bir nevi. Kapıyı aç. Bir yol daha göstereyim isterseniz. Mesela close window diyorum değil mi? Close window. Pencereyi kapat. Yani şöyle baktığınız zaman bu cümle tamamlanmış bir cümle değil. Yani mevzu anlaşılırsın diye böyle kolay cümleler veriyorum. Close window. Pencere kapat. Hangi pencere? Bilmiyoruz ki. Yani bu cümlede net anlaşılmıyor. Dünyadaki herhangi bir pencere olabilir. Böyle bir durumdayken siz the belirleyicisini bir nevi bir lazer gibi düşünün. Elinize verilen bir lazer. Hani lazeri bir şeyleri anlatırken belirterek anlatıyorsunuz ya, şu şekilde tahtaya yansıtıyorsunuz. Diyorsunuz ki evet şu şudur bu budur. Yani belirttiğiniz şey hakkında konuşuyorsunuz lazerle. The lazeri de şimdi dünyadaki herhangi bir pencere var şöyle. Elimde lazeri tutmuşum. Diyorum ki Close the window. Şu window, tamam mı? Ben bundan bahsediyorum. Şu anda keyfim bunu istedi. Şimdi ben size bu lazeri elinize versem, siz alıyorsunuz ya. Aldınız. Herhangi bir pencereden bahsetmek istediniz. Tamam mı? Mesela yansıtın elinizdeki herhangi birisine yansıtın. Deyin ki open the window. Şu pencereyi aç. Ya da o pencereyi aç. Lazeri nereye tutarsanız tutun, siz konuşmacı olarak kendi tercihiniz sonuçta istediğiniz o pencere hakkında bahsederken bahsettiğiniz pencereyi the window şeklinde spesifik bir pencere, yani sizin tercih etmiş olduğunuz pencereden bahsetmeye devam ediyor olacaksınız. Hayır, benim kafam halen de karıştı diyorsanız eğer the'nın yerine this kullanabilirsiniz, that kullanabilirsiniz, close that window, close this window ya da close the window. İstediğinizi tercih edebilirsiniz. Mesela bir tane daha yapalım. Clean table. Masayı temizle. İşte masa temizle. İyi de hangi masa? Elinize vermişim şeyi. Alın, tutun şeye. Hangisini temizlemenizi istiyorsunuz? Hangi masadan bahsetmek istiyorsunuz? Clean the table diyorsunuz. Şundan bahsediyorsunuz. Sizin tercih etmiş olduğunuz masayla ilgili konuşuluyor artık. Çünkü siz diyorsunuz clean the table ya da clean this table, clean that table veya bu ikisinin kısaltımı olan clean the table şeklinde de noktalayabilirsiniz. Mesela chair is old. Yani sandalye eski diyorum. Şimdi hangi sandalye eski? Şöyle bakıyorsunuz. Evet, burada şu sandalyeden bahsetmek istediğimizi varsayalım. The chair is old demeniz lazım. Çünkü bu sandalyeden bahsediyoruz. Bundan değil, ondan değil, şundan değil, bundan değil. Yani elimizdeki the lazeri ile buna ışık tutuyoruz ve bunun hakkında konuşuyoruz artık. Siz beni dinlerken bu sandalyeden bahsettiğimi anlıyorsunuz. Bunu hissedebiliyorsunuz. The chair is old ya da this chair is old, that chair is old veya en kısa haliyle the chair is old. Bahsettiğiniz mevzunun net anlaşılmasını bununla sağlayabilmiş olursunuz. Bir tane daha biraz hızlı şey yapayım. Cat is hungry. Kedi aç. Hangi kedi? Diyelim ki şu kedi. The cat is hungry. Ya da this cat is hungry. That cat is hungry. Ve en kısa haliyle the cat is hungry deyip noktalayabilirsiniz. I like dog. Ben köpek severim. İşte hangi köpek? Şu köpek olsun ya da bu köpek olsun. Yok, bunun gözü morarmış. Şu köpek ya tam fark etmez ya. <laughs> Şu köpek olsun. I like the dog. Şu anda beni dinlerken bu köpekten bahsettiğimi hissedebiliyorsunuz. I like the dog ya da I like this dog, I like that dog. En kısa haliyle I like the dog. Woman in red mesela. Kırmızı, kırmızılı kadın. İşte kırmızı giymiş. Woman in red. Hangisi olabilir? Şu olsun mesela. Şundan bahsedeceğim şimdi. Woman in red derken burada çok genel olduğundan dolayı burada da kırmızı var, şurada da kırmızı var, burada da kırmızı var, burada da kırmızı var. Yani net değil. The woman in red diyerek bir tane tercih yapıyorum. Şu kadın olsun mesela. The woman in red is my mother.
Bu kırmızılı benim annem, yani kırmızı giyimli olan elbiseli benim annem. The woman in red is my mother ya da this woman ya da that woman in red is my mother şeklinde de söyleyebilirsiniz. En kısa haliyle the woman in red is my mother dersiniz, işi noktalarsınız. Man in black mesela. Bu çok genel. Siyahlı adam, yani siyah giyinmiş adam şeklinde. Yani diyelim ki burada bir tane siyah var, başka siyahlar var. Ama halen de net değil. Aralarından bir tanesini söylüyorum. Diyorum ki the man in black, şu olsun mesela, siyah olduğunu varsayalım. The man in black is my uncle. Bu siyah giyimli adam benim amcam. Ya da this man, that man in black is my uncle. Yani özetlemek gerekirse the belirleyicisini bahsettiğiniz mevzunun zihinlerde tam net bir şekilde oturması için, netleşmesi için kullandığınız bir artikeldir. The belirleyicisi elinizdeki bir lazer. Şöyle gösteriyorsunuz ya da bir yuvarlak içerisine alan, kavrayan, kuşatan bir şey olarak da zihninizde canlandırabilirsiniz. Mesela mikrofon diyorum, mikrofon. Bu mikrofondan bahsetmiyorum. Mikrofonlar iyi ki varlar. Mesela bu çok genel. Çok genel bir cümle. Bu mikrofondan bahsetmiyorum genel olarak. İyi ki bu mikrofon var. İyi ki bu mikrofon bilmem ne diyerek bahsetmeye başladığımda şu anda sizin zihninizde bu mikrofondan bahsediyorum değil mi? Çünkü bahsettiğim cümle bir anda bunu kapsayı veriyor. Bunu kuşatı veriyor. The belirleyicisi de onun gibi bir şey. Bahsettiğiniz konuyu bir anda zihinlerde netliğe kavuşturuyor. Masa diyorsunuz, çok genel. Ama bu masa dediğiniz zaman hemen bahsettiğim cümlem masamı kavrayı veriyor, zihninizde netleştiriyor. Netliğe kavuşturuyor. Evet, genel anlamda the belirleyicisinin kullanım tarzı budur. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.